Arkadaşlar merhaba. E, butonlarla devam ediyoruz. Bir iki dersimiz daha kaldı zannedersem. Butonlarla alakalı e, hemen hemen her şeyi göstermeye çalışacağım. Dersimizi her zaman tekrar ediyorum arkadaşlar. Çünkü videoyu ilk defa izleyenler olabilir. Bundan dolayı tekrar tekrar bağlantıları anlatıyorum. Bağlantılarımız şu şekilde Proteus'ta göstereyim. Gördüğünüz gibi B sıfır ucunda on K'lık bir dirençle şaseye gidiyor. E, butonla artı beşe gidiyor. Şurada bir tane ledimiz var. Bunun arkadaşlar eğitim setindeki karşılığı şu. Şuradaki B sıfır ucunu, B sıfır ucunu şuraya e, pic yazan yere bağlıyorsunuz. Şurada bakın pic yazıyor. Buraya bağlıyorsunuz. Şöyle biraz daha zoom yapayım. Şurada beş volt yazan yeri bunu arkadaşlar artıya veriyorsunuz. E, B bir ucunu da bakın şurada B bir ucu var. B bir ucunu da getirip şu L E D'e bağlıyorsunuz. Şuraya veya buraya. Bu ikisi aynı. Son olarak şuradaki B eksi yazıyor. Burayı da L E D eksi yazıyor. Bunu da arkadaşlar bir jumper'la şu eksiye veriyorsunuz. Zaten V D D ucumuz artıya gidecek. V S S ucumuz şurada eksi yazan yere bağlayacaksınız. O S C bir ve O S C iki bacaklar arkadaşlar jumper, jumper takıp şu kristalin olduğu yere bağlıyorsunuz. Bağlantımız bu kadar. Şimdi arkadaşlar geldik kodlarımıza. Dediğim gibi bugün farklı bir şey göstereceğim. Ayarları yapalım hemen. E, tris B F sıfır eşittir. Ne diyorum? bir diyorum. Çünkü burası ne oldu? B sıfır ucu giriş oldu. Bunu defaatle anlattım arkadaşlar. Tekrar tekrar söylemeyeceğim. E, tris B F bir eşittir sıfır. Bu ucumuzda B sıfır ucu çıkış yapıldı. Diğer derslerimizde arkadaşlar bunlara bakabilirsiniz. Yani bundan sonra artık bunları söylemeyeceğim. Çünkü zaman kaybı. Bunları diğer derslerimizde söylemiştim. Port B F sıfır değil pardon F bir eşittir sıfır. Ledleri söndürdüm. sıfır volt gönder. C M C on eşittir sıfır çarpı sıfır yedi. Karşılaştırıcıları kapat. Adcon bir eşittir sıfır çarpı sıfır F. Burada da ne yapıyoruz? Ee, Analog girişler dijitale çevrildi. Şimdi kod kısmına gelelim. Asıl kodumuzu yazıyoruz. Sonsuz döngüyü açıyorum. Evet. Şimdi if diyorum. Yani eğer butona basıldıysa port B F sıfır eşit eşit bir ise bir ise şöyle ne yapsın? Parantez içinde yapıyorum yapacağı işi. Port B F bir eşittir bir yapsın. Arkadaşlar if'i else ile de kullanabilirsiniz. Yani eğer şart doğruysa şart doğru ise şunu yap, aşağıdaki işi yap. Değilse, yani şart doğru değilse arkadaşlar else diyorum. Bakın else parantezi açıyorum, parantezi kapatıyorum. Ne yapsın? Şunları biraz daha sağa kaydırayım. Böyle daha güzel gözüksün. Ne yapsın? Şart sağlanmıyorsa ne yapsın? Port B F sıfırı F biri sıfır yapsın. Yani L E D'i söndürsün. Burada L E D'i yaktık. Burada L E D'i söndürdük. Hemen build yapalım. Proje edit diyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar şurası genelde otomatik H S gelir. High speed'tir. Bunu X'te yapmamız lazım. Çünkü bizim kristalimiz dört megahertz. Bunları daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Yani dört megahertz'in altında genelde biz X D kullanırız arkadaşlar. dört megahertz'in üstü e, H S'dir. High speed'tir. Dolayısıyla bizimki dört megahertz olduğu için X D'yi seçiyoruz. Şuradaki brown out reset, bunu disable yapın. OK diyorsunuz. Build. Evet. Şuradan kodumuzu yüklüyoruz. Dersimiz sekizinci dersimiz bu. OK dedik. Şimdi butona bastığımda yanacak. Çektiğimde gidecek. Butona bastığımda yanacak. Çektiğimde gidecek. Evet. Gördüğünüz gibi basınca yanıyor, bırakınca gidip çekiyor. Basınca yanıyor, bırakınca gidiyor.
Şimdi arkadaşlar kodumuzu yükleyelim. Bakın bir şey göstereyim burada. U S B kablosunu, şuradaki U S B kablosunu taktığımda bakın otomatik eğer bu açıksa bunu nereden açıyorduk onu da göstereyim. Şurada Tools U S B Bootloader'dan açıyoruz. Eğer bu açıksa arkadaşlar bakın U S B'yi takıyorum. Evet, şu an pikimiz geldi. Connect diyorum. Browse diyorum. Ee, masaüstü sekizinci ders yazılım. Mouse'um bozuk olduğu için arkadaşlar çift tıklıyor. Yanlış anlamayın. Begin diyorum. Evet, şu an yükledi. Arkadaşlar bu otomatikman kendi bağlantıyı koparacak. Bekliyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bak şu an bağlantı gitti. Şimdi isterseniz eğitim setinde çalışmasına bir bakalım. Bağlantılarımızı yaptık arkadaşlar. Setimizde denemesini yapabiliriz. Gördüğünüz gibi basınca çalışıyor, bırakınca evet gidiyor. Arkadaşlar bağlantıları söyleyeyim. Yani arada tekrar ediyorum. Şuradaki V D D ucumuz gördüğünüz gibi şu kırmızı kablo artıya gidiyor. V S S ucumuz eksiye gidiyor. O S C bir ve O S C iki şu gördüğünüz buradaki kristale gidiyor. L E D'in arkadaşlar bir tanesi, iki tane de fark etmez herhangi bir ucu buradaki B bire gidiyor. Ee, şurada P I C yazan B sıfır ucuna geliyor. Burada beş volt yazan beş volt yazan şuradaki artıya geliyor. Şuradaki arkadaşlar B eksi yazan da gördüğünüz gibi şuradaki eksiye geliyor. Hepinize iyi çalışmalar.